Mesai.
Başladı. Sizin için bu soğukta açıyorum şimdi kapıyı. Kardeşim meteoroloji uzmanı.
Karı getiremem.
Kar, oğlum soğuk vallahi lan. Evet, Salihli'ye. O, ulan bu ne? Oğlum çok tutmuş. Of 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 of, çok feci yağıyor. Harbi kar yağıyor. Nasıl ya? Kar yağıyor ve tutuyor ve şey yani. Bildiğin lapa lapa yağıyor. Sulu kar falan değil. Nasıl ya? Oğlum şu ağaçlar çok güzel. Şurada falan da tutmuş. Çat her yerde tutmuş valla. Evet, Salihli köyüne kar yağıyor arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Subhanallah. Yüz yılda bir gerçekleşen bu eylemimiz çok güzel. Harika harika, müthiş.